Arkadaşlar merhaba. Ee, hocam bu arada süreyi de söyler misiniz aralarda? Çünkü ben de sunum hazırladım. Diğer arkadaşlarımın vakitlerinden almış olmayayım. Ee, ben bugün size Animaker uygulamasını anlatacağım. Öncelikle bu uygulamayı neden seçtiğimden bahsetmek istiyorum. Ee, öğrenciler çok sık telefonlarda vakit geçiriyorlar, YouTube'da vakit geçiyorlar, YouTube videosu izliyorlar ve e, dersleri için pek vakti ayırmıyorlar. O yüzden de e, sürekli çocuk alıcı durumda ve konumda kalıyor. Fakat eğer öğrencilere biz artık o videoları oluşturmayı öğretirsek öğrenciler ortaya bir ürün koyar ve bu çocukların e, dört temel becerisini de geliştirmiş olur. Bu ürünü koymaları için e, kullanabilecekleri en basit uygulamalardan biri Animaker. E, adı üstünde Animaker bir animasyon uygulaması. O nedenle de e, çocuklara yaratıcılık anlamında ve ortaya bir ürün koyma anlamında önemli bir uygulama. O yüzden bu uygulamayı seçtim. Öncelikle ben size e, animasyonun ne olduğundan çok kısa bahsedip Animaker uygulamasının nasıl kullanıldığından bahsedeceğim. Sonra da e, dün biz ilkokul sınıfında, üçüncü sınıflarda bunun uygulamasını yaptım. Çünkü e, burada pratik anlatıyoruz ama gerçek hayatta bunun karşılığı ne? Bunu görmek istedim. E, o yüzden de size daha sonrasında o uygulamada aldığım sonuçları göstereceğim. E, uygulamada iki aşamada yaptık. Bir senaryo yazma kısmını öğrettim. Bir de animas-, o senaryoyu animasyona dökme kısmını öğrettim. E, ben anlatırken isterseniz siz de senaryoları inceleyebilirsiniz. Özellikle iki tanesini seçtim. E, biri şekil olarak istediğim senaryo formatında. Diğeri de içerik olarak ondan daha iyi ama e, diğerlerine de bakabilirsiniz. Aslında şöyle, sadece size işte Animaker uygulaması şöyle güzel böyle güzel demek istemiyorum. Çünkü e, bunu gerçek hayatta yaptığımız zaman çok büyük eksiklikler var. Mesela üçüncü sınıfta yaptım ama hani yazma konusunda da ne kadar geride olduklarını göreceksiniz. Ve bu öğrenciler bir yıl sonra beşinci sınıf olarak bizlerin, kar- bizlerin karşısına çıkacaklar. O yüzden hani e, senaryoları incelemenizi isterim açıkçası. Hocam şöyle vereyim size. Ben de bir yandan anlatmaya devam edeyim. Geçebiliriz. Ee, önce animasyon ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Animasyon tek tek resimleri ya da hareketsiz nesneleri filmin gösterilmesi sırasında hareket ediyormuş duygusu vererek e, düzenleme ve filme aktarma işi. Aslında çocuklar animasyonu çok aşinalar çünkü çok fazla çizgi film izliyorlar. E, tekrar geçebiliriz. E, Animaker'da kullanıcıların etkileyici animasyonlar ve videolar oluşturmasına olanak tanıyan bulut tabanlı bir video oluşturma platformudur. Tekrar geçebiliriz. Animaker çeşitli stillerde eğitim alanı da dahil olmak üzere farklı amaçlar için kullanılabilir. Animaker'ın en basit özelliği şu: animasyon yapmak normalde, <laughs> Şenay abla da çok iyi bilir, çok zor bir iş. Yani çok detayları var ve çok derin bir bilgisayar bilgisine sahip olmanız lazım. Fakat Animaker uygulaması bunların hepsini bizim için hallediyor. Sadece bize bir takım seçimler yapmak kalıyor ve o seçimleri yaptıktan sonra videoyu aslında kendisi oluşturuyor. Ee, Farklı amaçlar için de kullanılıyor eğitim dışında. Yani reklam sektöründe ve YouTube'daki videolarda da kullanılıyor. Fakat en çok eğitimde kullanılıyor. Yeni başlayanlar, tasarımcı olmayanlar, profesyoneller için animasyon canlı aksiyon videoları oluşturmak için kullanılır. Az önce bahsettiğim şey aslında. Yani Animaker'la animasyon oluşturmak için herhangi bir temel bilgisayar bilgisi dışında herhangi bir bilgiye sahip olmanız gerekmiyor. Bu da öğrencilere uygulatırken işimizi çok fazla kolaylaştırıyor. Geçebiliriz. Her şey öğeler eklememize, düzenlememize ve sürükle bırak yöntemiyle devam etmemize dayanıyor. Videomuzda kullanabileceğimiz resimler, karakterler, ses var. Bunu biraz sonra zaten açınca daha net göstereceğim. Tekrar geçebiliriz. Uygulama özellikleri nelerdir? Arkadaşlar şöyle, mesela en çok dün çocukları etkileyen şey şu oldu. Ses ekleyebiliyoruz karakterlere ve ses eklerken e, o karakter çocuğun ağız ifadeleri şeklinde kendi ağzını oynatıyor. Bu çocuklarda çok heyecan verici bir şey ve bunu bizim yapmamız için herhangi bir bilgisayar müdahalesi yapmamıza gerek kalmıyor. E, kapsamlı yüz ifadeleri, karakterlere gerçekten çok geniş yelpazede yüz ifadesi seçenekleri sunuyor. E, biraz sonra onları daha detaylı göreceğiz. Geçebiliriz. Ee, az önce bahsettiğim şey otomatik dudak senkronizasyonu var, akıllı hareketlendirme var. Şimdi peki biz bu Animaker uygulamasını Türkçe derslerinde nasıl kullanacağız? İki şekilde kullanabiliriz. Birincisi öğrencinin oluşturmasını sağlayabiliriz. Yani animasyonu baştan aşağı bir öğrencinin yapmasını sağlayabiliriz. Ya da biz animasyon oluşturup o animasyonla çocuklara ders anlatabiliriz. Ya da e, kendi sınıfımızın dışında yine animasyonla Türkçe dersleri yapıp bunu YouTube'da paylaşıp birden fazla çocuğa da ulaşabiliriz. Ee, öğretim yöntemi olarak Animaker'da anlatım, tartışma, örnek olay. Ee, anlatım zaten karakterimiz konuyu anlatıyor. Tartışmada mesela e, dün şöyle yaptık. Öğrencilere senaryo yazdırdık. Sonra e, ben çocuklara bir sertifika hazırladım. En iyi senaryoyu kendi aramızda seçtik. Yani öğrenciler e, kendileri en iyi senaryoyu seçti ve o sertifikada da e, yılın senaristi sertifikasıydı. Kazanan öğrenciye o sertifikayı verdik. Sonrasında video oluşturduk. Aslında video oluşturmada bir takım aksaklıklar yaşadık ama e, diğerleri de yapabilseydi yine onun için de yılın e, Animaker'ı diye bir sertifika hazırlayacaktık. Bu tarz e, ödüller de çocukları çok güdülüyor açıkçası. Beceri olarak da aslında az yazdım, çok daha fazlası. Kendini ifade etme. Çünkü e, dört temel beceri kullandıkları bir uygulama. Yazma becerisini, konuşma becerisini, ses ekleyebiliyorlar. Dinleme becerisini çünkü arkadaşlarınınkini de izliyorlar. E, bütün becerilerini kullanılıyor. Tasarım var işin içinde, yaratıcılık var, yazma var. E, desteklenen platform web. E, araç olarak da bunları Ee, uygulama olarak telefonlarına indirebiliyorlar, web üzerinden kullanabiliyorlar. Bu da çok büyük bir e, getiri çünkü e, her türlü tarayıcıda açabiliyoruz bu uygulamayı. Ama internet gerekiyor. Yani bence bu bir dezavantaj bir uygulama için. Çünkü her yerde internet olmayabilir her okulda. İnternetin gerekmesi dezavantaj. E, dil desteği İngilizce, Türkçe. Türkçe'ye çevirebilmek de bizim için önemli. Çünkü e, ortaokul öğrencileri kendi dilinde olduğu zaman çok daha e, kolay hareket ediyor. Kademe olarak her türlü yaş grubuna hitap ediyor. Okul öncesi ilköğretim, orta öğretim, yüksek öğretim, yetişkin eğitimi. Ee, az önce bahsettiğim gibi iki şekilde çok daha aktif kullanabiliriz. Öğrencilerin video oluşturması ve ders anlatımları animasyonla destekleme şeklinde geçebiliriz. Ee, şimdi ben size platformdan kısacası bahsetmek istiyorum. Öncelikle e, Google'a animaker nokta com yazdığımızda e, bu web adresinden giriş yapıyoruz ve e, üyelik oluşturuyoruz. Üyelik oluşturma kısmında ekran görüntüsü almadım çünkü Google hesabınızla otomatik üyelik oluşturabiliyorsunuz. E, üyelikle girebiliyorsunuz, üyelik olmadan giremiyoruz. E, daha sonrasında karşımıza bu şekilde bir sayfa çıkıyor. Bu sayfada yer alan önce aşağı doğru kaydırılmış şekilde göstermek istiyorum. Video, sosyal medya, altyazı, araçlar, seslendirme, sunum. Bunların hepsinden faydalanabiliyoruz. Geçelim. İlk başta bir proje oluştur kısmı var. Burada da e, YouTube videosu ya da işte Instagram videosu ya da LinkedIn videosu. Kısacası videonuzu hangi platforma yükleyecekseniz videonuzun e, ebatını o formatta yapmanız için seçenekler var. E, burada da sizin daha önceden oluşturduğunuz projeler var. Geçebiliriz. <coughs> Kusura bakmayın, biraz hastayım, sesim gidiyor ama altı kaydırdığımızda e, karakterler panelini görüyoruz. Bir altta da hazır şablonlar var. Tekrar geçebiliriz. E, burada da işte hazır şablonların kategori edilmiş hali var. Eğer eğitimle ilgili bir hazır şablon istiyorsanız şuradan e, geniş hepsini gör seçeneğinde çok fazla seçeneğiniz var. E, başka sektörler için de aynısı mevcut. Tekrar geçebiliriz. Aslında ben size açıp direkt gösterecektim ama çok zamanımız alır diye fotoğraf oluşturdum. Daha sonrasında arkadaşlar bu, bu sayfa bu şekildeydi. Yan tarafa geçtiğimizde ise yan tarafta yaratmak kısmı var. Yaratmak kısmı bastığımız zaman video oluşturma, altyazı, GIF, karakter, sunu, ekran kaydı ve ses var. İlk başta hiç yapmadıysanız, sıfırdan yapıyorsak karakter oluşturmakla başlıyoruz. Çünkü e, iki tane karakteri kişiselleştirebiliyoruz. İkiden daha fazlası premium istiyor. Fakat iki tane karakteri istediğiniz şekilde e, giydirebiliyorsunuz ve oluşturabiliyorsunuz. Diğer karakterleri de hazır olan karakterlerden alabiliyorsunuz. Öncelikle karakter oluşturuyoruz. Karakter oluşturduktan sonra video oluşturuyoruz. Çünkü videomuzda oluşturduğumuz karakterleri kullanıyoruz. E, altyazı ekleyebiliyorsunuz. Zaten Animaker'ın e, eğer bunu uygulama olarak indirirseniz bunların her biri için ayrı ayrı uygulamaları da var. Devam edebiliriz.
Ee, şimdi karakter oluşturmak için bastığımızda şu şekilde karakterlerimiz çıkıyor. Herhangi birini seçebiliyoruz. Devam edebiliriz. Ee, daha sonrasında o karakterlerden diyelim kadın karakterini seçtiniz. Genç kadın karakteri. Burada diğer kadın karakteriyle ilgili çeşitli e, görseller var. İşte altlara indiğinizde aşçı kostümlü, astronot kostümlü var. Devam edebiliriz. Daha sonrasında onu da seçtiniz. Şimdi kişiselleştirme vakti. Ee, bu çocukları çok etkiliyor. Çünkü aslında her gün oynadıkları oyunlarla aynı. Yani giydirmesi, saçını yapması çok fazla dikkatlerini çekiyor. Zaten e, yazma kısmında öğrencilere yaptırırken hep e, sessiz olmalarını şu şekilde sağladım. Eğer çabuk bitirseniz bilgisayar sınıfına gidip oyun oynayacağız. Çünkü bu bir nevi bir oyun aslında. O yüzden çok ilgilerini çekiyor. E, odağı toplaması da çok kolay oluyor. E, buradan arkadaşlar işte göz rengi vardı yukarıda. Göz rengi, saç rengi, kıyafeti, aksesuarı her şeyini seçebiliyoruz. İlerletebiliriz. Daha sonrasında karakter oluşturduk. E, kaydet vardı orada, gösteremedim kusura bakmayın. Sağ üst köşede kaydet var. Evet, şuradan kaydediyoruz. Tekrar gelelim. E, geri geliyoruz ve video oluştur kısmına geçiyoruz. Video oluştur kısmına bastıktan sonra karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Burada hazır uygulamalar var ama e, aslında yaratıcılık söz konusu olduğu için biz boş bir proje oluşturuyoruz. Daha sonrasında karşımıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. E, çok eğlenceli. Bir tek çocuklar değil, ben bile denedim. Gerçekten eğlenceli. Burada e, sahneler var şu e, gösterilen kısımda. Bu arada bu Türkçe'ye çevriliyor. Sahneler var. Sahnelerden hazır şablonlar seçebilirsiniz. Burada e, oluşturduğumuz karakterler var. Bir tane geçer misin? Oraya çekmiş miyim? Yok, çekmemişim. Burada oluşturduğumuz karakter ve başka karakterler de var. Ama ilk önce e, zemin koyuyoruz. Burada zemin kısmımız var. Aşağı doğru indiğinizde çok farklı zeminler var. E, istediğiniz herhangi bir zemin koyuyorsunuz. Sonrasında zeminlere karakter ekliyorsunuz. Burada nesneler var. Masaydı, işte arabaydı vesaire nesneler ekleyebiliyorsunuz. Burada metin var. E, fotoğraf ekleyebiliyoruz. Video da ekleyebiliyoruz. Müzik ve efekt ekleyebiliyoruz. En sonunda da yükleme kısmı burası. E, bittikten sonra e, publish kısmına bastığınız zaman önce kaydet seçeneği çıkıyor. Kaydediyorsunuz. Sonrasında istediğiniz herhangi bir platformda paylaşabiliyorsunuz. Geçebiliriz. E, eklemişim aslında karakterleri. Çok çeşitli karakterler var. Hayvan figürleri. E, bu da öğrenciyi cezbediyor açıkçası. Hayvanları da konuşturabiliyor. E, bir de şöyle bir şey var. Bu birinci sahne. İkinci sahne, üçüncü sahne, dördüncü sahne olarak mekanları değiştirebilirsiniz. Aksiyonları değiştirebilirsiniz. Ee, böyle bir sıraya koyup baştan aşağı bir e, animasyon, bir çizgi film tarzında bir şey oluşturabilirsiniz. Geçebiliriz. Ee, az önce bahsetmiştik karakterlerin çok fazla duyguları var diye. Gerçekten de e, yüze aşkın duygu ifadesi var burada. Çocuklar istedikleri duyguyu seçebiliyorlar. Buradan duyguları, e, buradan da tekrar geçelim. Bir geriye gelelim. Daha şey.
Evet. Ya onu koymamışım. Buradan duygularını seçiyoruz. Buradan da hareketlerini seçiyoruz arkadaşlar. Mesela hareketten kastım şu. E, yürüyebilir, oturabilir, araba sürebilir. Her türlü hareketi seçebiliyoruz. E, şu Action aslında bununla aynı şey. Şu Action Plus'tan da diyelim yürü, yürüttük karakterimizi ama olduğu yerde yürüyor. Action Plus'tan da karakterimizi istediğimiz noktaya taşıyabiliyoruz. Hani düz bir çizgi çizebilirsiniz, düz bir şekilde yürüyor. Ya da işte şöyle oval şekilde var, kendi etrafında dönüyor. O tarzda şeyler ekleyebiliyoruz. Burası çok önemli. Buradan ses kaydı ekliyoruz. Karakterin üstüne bastıktan sonra buna bastığımızda ve konuştuğumuzda karakter söylediğimiz şeyin aynısını söylüyor ve ağız hareketlerini kendisi otomatik yapıyor. Tekrar geçebiliriz. Şimdi ama videoyu başlatmadım. Şimdi uygulama kısmı...
Sedef, bir şey soracağım.
Efendim, tabii.
Bizim sesimizle mi yoksa karakterin kendi sesi mi var?
Bizim sesimizle. Eğer karakterin sesini istiyorsanız onun için de e, o ses kısmına bastığınız zaman karşınıza iki tane seçenek çıkıyor. Ya kendi sesiniz olan kaydediyorsunuz ya da e, otomatik sese basıyorsunuz. Söylediğiniz şeyi karakter seslendiriyor. E, öyle bir avantajı da var. Şimdi uygulama kısmını anlatıyorum. E, açıkçası ön...
Ee, Sedef, bu arada süre dol- doldu diyebiliriz. E, toparlayarak yapabilirsin.
Tamam hocam. E, şöyle oldu. Çocukların yanına gittim ve hmm, bilgisayar sınıfları oluşturuldu. Çok merkezi bir okuldu. Buna rağmen e, bilgisayar sınıfına geçtiğimiz zaman internet internetin olmadığını gördüm. İnternet olan sınıfta e, başka bir bilim, teknik, bilgisayar programlaması yapılıyormuş ama o ücretli açıkçası. Yani kısacası hani İstanbul gibi bir okulda bile e, teknik aksaklıktan dolayı çocuklara bunu bireysel olarak yaptırtamadım. Yani bunları göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ama e, şöyle yaptım. Çocukları tekrar sınıfa toplayıp hep birlikte gösterip evde yapmaları için nasıl yapacağını detaylı olarak anlattım. En sonunda da onlara bir e, video hazırladım. Tekrar nasıl giriş yapacaklarını unuttularsa veya size anlattığım şekilde bir videoyu anlattım ve e, ailelerine yolladım evde kendileri yapması için. Şimdi sadece videolar var. Hocam videolar on dakika, yani bu bir dakika, o iki dakika sürer.
Kısa bir şey özet geçebiliriz. Böyle hızlandırarak ya da üstünden geçerek.
Tamam. Yani gördüğünüz gibi çocuklar hep parmak kaldırdı ve derse çok etkin bir şekilde katıldılar bu aşamada.
Burada öğrencinin kendi sesi
Nerede kaldın? Neredesin? Bir saattir seni bekliyorum.
bu şekilde oldu. Açıkçası çocuklar bilgisayarda tek başlarına yapamayınca motivasyonları düştü. Bu da aslında okullardaki e, donanımsal eksiklerin çocukları ne kadar kötü etkilediğini gösteriyor. Ama yine de hani birlikte yaparken az da olsa toparlayabildik durumu. Bunu şimdi Şimdi burada da bunu bilerek koydum. E, hep birlikte şöyle yaptık. Her öğrenci bir özellik seçti. Bir tane öğrenci vardı sınıfta arkadaşlar ve okuma yazma bilmiyor. Şimdi okuma yazma bilmeyen öğrenci için de her türlü etkinlikte arkadaşlar şöyle yaptım. Çağırdım. Ha, evet, burada da hani senaryo yazma kısmını e, aslında göstererek anlatıyorsunuz. Yani direkt senaryo şöyle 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 yazılırdan ziyade işte bunu yapıyoruz, sonra bu biraz sezdirerek anlatıyoruz. Öğrenci odaklı. Bakın gel diyorum çocuğa, arkadaşları diyor ki hocam o gelmez. Neden diyorum, okuma yazma bilmiyor. Ama şu şekilde oldu. E, bu okuma yazma gerektiren bir uygulama değil. Çocuk her seferinde bütün etkinliklerde dışlanıyor. Ama bu uygulamada sadece oyun olduğu için o da katılabildi. Çünkü e, konuşabiliyor. Bu sayede okuma yazma bilmeyen çocuğu bile akranlarıyla e, birleştirmiş olduk. Aynı zamanda da e, bu çocuğun diğer dört temel becerisi, belki hani yazmayı geçersek üç temel becerisini geliştirmeye bir yandan devam etmiş oldu. O yüzden bu videoyu bilerek koydum. Bunu da geçeyim. Şimdi burada da e, öğrencilerden biri benim kardeşimdi. Her ne kadar okulda teknik aksaklıktan dolayı yapamasak da evde gittik ve ben e, gösterdiğim hikayelerden biri onunki yazdığı hikayeyi verdim bilgisayarı. Bugün sana anlattığım şekilde oluşturmanı istiyorum dedim ve o video yaptı. En son olarak da size yaptığı videoyu izletmek istiyorum. Biraz acemice ama hani belli bir sürede yaptı bunu.
Aa, uzaylının logosu. Neyse. Aa, yerde kristal var. Aa, ben bu kristali biliyorum. Bu geceleri parlayan ay kristali. Hem de çok değerli.
Böyle bazı yerleri yapamamış ama ben yine de düzeltmek istemedim. Görün istedim.
Merhaba köpekçik. Yolunu mu kaybettin? Evin nerede senin? Beni uzayın diğer tarafındaki ailemin yanına götürürsen sana orada uzay gemini tamir etmen için malzemeleri vereceğim. Çünkü çok korkuyorum, çok uzaklaştım, yolumu kaybettim. Tamam. Beni buraya getirdiğin için çok teşekkür ederim. Kaybolduğum için çok korkmuştum. Aileme kavuştum. Lütfen sen de bu parçaları al ve kendi ailene kavuş. Asıl ben teşekkür ederim. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Ben de seninle görüşürüz.
Bu şekildeydi. Ee, son olarak söylemek istediğim bir şey var. Ee, beni ve öğrencileri en çok demoralize eden şey, oturduk bilgisayarlarımızı açtık. Herkes tek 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 yapacaktı. Fakat e, internetin olmadığı söylendi. İnternetin olmadığını söylenmesi sebebi de şu, kullanmıyoruz. Hocaların hiçbiri kullanmadığı için olmadığını fark etmedik. Aslında belki bu bir bahane. E, çünkü satın alınmış bir şeyler ve okul oradan bir şeyler yapıyor. Ama bir yandan da eğer biz bunları kullanmazsak öğrenciler, mesela benim şu an bunu kullanıyor olmam sizin de kullanmanıza bağlı bir yerde. Çünkü okuldaki tüm öğretmenler onu kullansaydı böyle bir eksikliğin olduğu çok daha belirgin bir şekilde göze batacaktı. O yüzden de hani biz bunları burada görüyoruz ama yarın öbür gün bunları gerçekten kullanma noktasında da meslektaşlarımız için de bir şeyler yapmalıyız ve sık sık derslerimizde kullanmalıyız. Çünkü gerçekten öğrenciler, hani ses vardı ama aralarında konuşma değildi. Herkes ne yapsak, nasıl yapsak diye bir ses oluştu. O yüzden çok keyifli bir sesti, eğlenceliydi. Çocuklar da çok eğlendi. Ee, çok pozitif şeylerle ayrıldım açıkçası. Hepsi bir daha ne zaman geleceksiniz, nasıl yapacağız falan diye sordular. Ee, o yüzden de hepinize bu tarz uygulamaları kullanma konusunda ricada bulunuyorum. Ki ileride tekrar işte kullanmadığımız için internet yok gibi yanıtlar almayalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Sedef söylediği şeye şöyle bir şey söyleyebilirim. Özellikle ilk, ilkokulda bilişim öğretmeni olmadığı için böyle bir sorun yaşıyorlar.
Evet, evet ben de onu düşündüm.
Aslında en büyük sorun da bu zaten.
Aa, bir de arkadaşlar size şurada şeyler paylaştım.
Ne yapayım? Adam karakter kaydı almıyor.
Ee, şöyle makaleler paylaştım, makale isimleri, Web iki araçları, Animaker'ın derslerde kullanılması ile ilgili.
Ondan kaynaklanıyor.
Ee, isterseniz bunların linkini de atabilirim, sizinle paylaşabilirim.
Zaten bütün bunları sınıfta paylaşacağız herkes.
Bakabilir miyim?
Evet, Sedef arkadaşımıza teşekkür ederiz. Nasıldı arkadaşlar?
Çok güzeldi. Çok.